Peki muhterem kardeşlerim, Nuri Pakdil merhum İslam insanların e, güvenli evi olarak addeder. İslam der insanların sığınabilecekleri, e, kendilerini e, korkudan e, koruyabilecekleri, korkmaktan emin olabilecekleri, sığınacakları en iyi ev olarak niteler. Buraya nereden gelmiş diye baktığımızda وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَ buyuruluyor. E, Kabe için inne evvele beytin vudu'a linnas, insanların için ilk yapılan evdir. Fakat bu ev sadece e, Adem Aleyhisselam ve ailesinin diyelim, çocuklarının e, soğuktan sıcaktan kendilerini korudukları ev olmanın ötesinde bir de aynı zamanda e, maneviyatın e, bir bakım simgesel tarafıdır. Yani biz günde beş defa Kabe'ye karşı yöneliyoruz. Aslında وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنَ. Bu e, yani oraya sığınıyoruz ve emin oluyoruz. Muhterem kardeşlerim, insanoğlunun fıtratına e, soğuktan, sıcaktan kendisini koruması için, güvende hissetmesi için mesela elbise yapma kabiliyeti verilmiş. İnsanlar elbise yapıyorlar. E, derme çatmadan tutunuz da sarayvari evler yapma, değil mi? Böyle bir akıl nimeti vermiş Allahu Teala. O duygunun neticesinde insanlar evler yapıyorlar. Evler yetmiyor. Eskiden kalelerdi. Daha sonra sınırlar oldu. Gerçi bugün iş farklı bir noktaya geldi. Global dünya diyorlar. Sınırların kalktığı, mesela siber saldırılar falan filan oluyor ya. Yani böyle bir durumla da karşıyız. Ama insanoğlunun kendisini güvende hissetmesi, e, geleceğinden e, emin olması, korkmaması, geçmişinden de hayıflanmaması gerekiyor. Evet. قُلْ نَحْبِتُ مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Adem Aleyhisselam cennetten çıkarılırken e, bir bakıma sürgün değil de terfi yaparken tövbe ediyor çünkü. Diyor ki benden size bir e, yani rehber yahut da vahiy geldiği andan gelecek ki o işin başka bir şeysi. Siz diyor geçmişinizden hüzün duymayın, geleceğinizden de korkmayın. Evet. E, ama insanoğlunun içerisinde şu duygu hep var. Biz e, mesela diyelim ki yaşımız ilerliyor, değil mi? Ondan sonra bu süre içerisinde geriye bakarak keşke dediklerimiz var. Eyvah ya tüh de diyoruz bazen. Şunları yapsa idik. E böyle dediğimiz var. Meçhul bir geleceğimiz var. Önümüzdeki sene, ay, gün ne kadar bilmiyoruz.
Ama ölüm var. Ee, ölüm hani böyle e, geniş bir kapı açılacak. Yahya Kemal Beyatlı'nın ifadesi gibi olduğu gibi efendim o kapı açılacak, biz içeri gireceğiz. Arkamızdan kapanacak e, karanlık bir yer, e, sükun kabir için öyle diyelim. Ama tabii insan şöyle bir durum var. İnsan yaşamak arzusu içerisinde. E, Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiğine göre bir Maliki Yevmiddin var. Din gününün bir e, sahibi var. E, ve nüfiha fissuri ne ecdasi ila rabbihim yensilun. Değil mi? Sur üflenince insanlar kalkacaklar ve yürüyecekler. Değil mi? Ve insan o zaman geride ne bıraktığını e, ve neler kazandığını görecek. Mahşere doğru bir e, yürüyüş başlayacak. Bir hesap var. Sonra cennet ve cehennem son durak. İşte burada bu duygunun, yani insanda güven, kendisini güvende hissetmesi e, için verilen bu duygunun bir anlamı var. E, bu anlam e, içerisinde bu duyguyu kendimizde güvende hissedebilmenin yolu güvenlikli eve sığınmak lazım geliyor. Ve men dahalehu kâne amine. Evet, e, yani o eve sığınan, değil mi? Kabe'ye sığınan kendisini güvenlikte hisseder. Güvenli bir durum olur. Ee, İslam'ın namazın şartlarından birisi e, kıbleye karşı dönmektir. İstikamet üzere olmak demek muhterem kardeşlerim. Ee, biz Ramazan ayında da bir bakıma işte o Kabe'ye e, yönelişimizin bir başka versiyonunu yaşıyoruz. Bir boyutunu yaşıyoruz. Ya bir de işin ilginci var. Güvenli eve, evin içerisine girmiş oluyoruz. Fakat burada yapılması ve bilinmesi lazım gelen bir şey var. Siz bir eve misafir olsanız, ev sahibi sizi evine alan o kişi, efendim şurada yatacaksınız, şurada birlikte yemek yiyeceğiz. Şurası diyelim ki sizin işte banyo yapabilmeniz için bir imkan. Şurası tuvalet falan. Bunları gösterse, değil mi? Biz orada nasıl hareket ederiz? Ev sahibini gibi değil, misafir gibi hareket edersek, evet ev sahibi e, bir müddet sonra oradan ayrılmak durumunda kalsak bile, değil mi? E, o da memnun olur, biz de memnun oluruz. Ama ve lakin ev sahibi gibi hareket etmeye kalkarsak rahatsızlık veririz. Hem bu rahatsızlık bizim kendimize döner. Yani evin sahibi gibi davranmaya kalktığımız an iş farklı bir noktaya gider. Evet, bu dünyada biz bu dünyanın sahibi değiliz. Emanetçisiyiz muhterem kardeşler.
Emanetçi gibi davranmak lazım geliyor. Ramazan ayında şunu iyi bilelim. Namaz kılarak, oruç tutarak diğer hasenatlarımı, hayır hasenatlarımızı yaparken şunu söylemiş oluyoruz. Ben evin sahibine teslim oldum. Ev sahibi değilim ben. Hatta şu sahip olduğumuz beden bile bana emanet olarak verilmiş. Ben onu istediğim gibi kullanamam demiş oluruz biz. Oruç tutmadan muhterem kardeşlerim işin ilginç bir tarafı var. Yani oruç tutmaya ihtiyacımız var bizim. Bedenimizin aç ve susuz kalmasına bu bedenin ihtiyacı var. Mesela bugün tıp otoriteleri diyor ki obez dediğimiz bir hastalık var değil mi? Ee, çok yemekten kaynaklanıyor. Vücudun aslında dinlenmesi gerekiyor. Vücut dinlenirse daha sağlıklı bir biçimde diğer ay ve günlerde o vücut e, vazifesini ifa edecek. Aslına bakacak olursanız muhterem kardeşlerim, tabiat da oruç tutuyor biliyor musunuz? Mesela kış mevsimi geldiğinde ağaçlar sularını çekiyorlar, yapraklarını döküyorlar, değil mi? Ağaç vücudunu dinlendiriyor. Sonra bahar mevsimi gelince yeniden hayat başlıyor. Meyveye duruyor adeta. Hayvanların bir bölümü de öyle değil mi? Onların içlerinden birkaç ay uyuyanlar bile var. Mesela belgeselleri seyrediyorsunuz, göreceksiniz ve fark edeceksiniz. Diyelim ki bir balina altı ay aç kalıyor. O esnada vücudundakilerini harcıyor. Yani ne yapıyor? Oruç tutuyor yani. Şimdi e, ilahi programı uyguluyor. Evet. E, güvenlilik içerisinde kalmak istiyorsak, evet, ev sahibinin e, emirlerini, yasaklarını veya tavsiyelerini dikkate almakta büyük yarar ve fayda var. Ee, eğer vücudumuzda biriktirdiğimiz, e, biriktirdiklerimizi Ramazan ayında harcamazsak, o toksinleri eritmezsek hastalığı dönüşeceği muhakkak. Bugün yeryüzündeki hastalıkların büyük bölümü çok yemekten kaynaklandığını evet tıp otoriteleri söylüyorlar. Efendim iyi güzel hoş da yani ben yeme ve içme dürtüsü o kadar bende kuvvetli ki kendime hakim olamıyorum ve neticede oruç tutmak bana zor geliyor diyorsanız ha işte burada asıl bir tehlike var demektir. Ne o? O da şu, e, yeme ve içme Duygusu bizi esir almış demektir o zaman. Halbuki kontrol altında tutmamız gerekiyor. Onu yönlendirmemiz gerekiyor bizim. İşte Ramazan ayında güvenilir evin içerisinde e, insanların ilk yaptığı, yani evin bir anlamı var ve ben bunu fark ediyorum diyorsanız o zaman e, Ramazan ayında e, yani biz kendimizi güvenlikli bir eve kendimize koymuşuz demektir. Aslında tabii burada Allah var muhterem kardeşlerim. Allahu Teala ya itimadımız, güvenimiz var bizim. Yani namaz kılan, oruç tutan kardeşlerimizin en önemli özelliklerden birisi de budur. Biz Allah'ı tanıyoruz. O tanıdığımız Allah Celle Celaluhu'ya karşı güvenimiz var, itimadımız var. Test etmek de mümkündür. Bugün yeryüzündeki hiçbir tıp otoritesi sağlıklı bir insanın oruç tutmasının zararlarını sayabilecek bir durumda değil. Faydalarını sayıyorlar ama zararlarını saymaları mümkün değil. Birçok tıp otoritesine göre bilhassa e, diyabet hastaları için az yemek dediğimiz bir şey var. <clears throat> Reçete olarak insanlara sunuyorlar bunları. Ramazan ayında biz bunları tafsilatlı olarak görüyoruz. Aslında şöyle bir olay var muhterem kardeşlerim. Doğal olarak Allah Celle Celaluhu'nun evine girenler bedenen, aklen ve ruhen sıhhatlarını buluyorlar. Hani Hazreti Muhammed Aleyhisselam oruç tutunuz, sıhhat bulunuz diyor ya. Bu hem beden hem akıl hem de ruhen böyledir. Ee, Ramazan ayındayız. Güvenli bir ev var önümüzde. Eğer biz ayak diretiyorsak, bu eve girmek istemiyorsak, bilelim ki bunun mutlaka bir karşılığının olacağı, üstelik de zarar ve ziyan olarak da bizim önümüze konacağı ve biz bunu yaşayacağımız bir hakikattir. Eğer e, o güzelliği fark ediyor ve o ev içerisine giriyorsak bilelim ki e, biz o zaman kendimizi, geleceğimizi güvenlik şemsiyesinin altına almış oluruz. Garanti hiçbir zaman diyemeyiz ama ümit var oluruz. Sahabe-i kiram için şöyle söylenebilir. Diyorlar ki, bunu mesela Hazreti Ömer'e e, atfediyorlar. Bir kişi kaldı cennete girecek deseler, o ben olabilirim umudunu yaşarım diyor. Sahip olurum. Böyle bir duygu içerisinde olurum. Bir kişi kaldı cehenneme girecek olsalar, ya ben onlardan ben olabilirim endişesini ve kaygısını yaşarım diyorlar. Ramazan ayında biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, diğer ibadetlerimizi yerine getiriyoruz. Tamam, iş oldu bitti. Biz yürümüş, arınmış çay taşı gibi böyle pampak, tertemiz hale geldik. İşimiz garanti, kesinlikle ve kesinlikle cennete gideriz gibi bir duyguya kapılmamız aşırılık olur. Ama Ümitsiz olmak da mümine ve Müslümana yakışmaz muhterem kardeşlerim. Ee, güvenli evin misafirleri olarak Ramazan ayında sergilediğimiz bu tavrı diğer ay ve günlerde taşımak e, niyeti, çabası ve gayreti içerisinde olmamız lazım geldiği bir gerçektir. Ramazan ayında e, yemeden, içmeden, susuz kalarak, aç kalarak değil mi? E, sahurdan yani imsaktan iftara kadar nasıl dayanabiliyorsak şunu kendimizi ispat ediyoruz. Biz diğer gün ve zamanlarda da aynı hassasiyeti, aynı duyarlılığı ve aynı dayanıklılığı gösterebiliriz. Bundan şüphemiz ve tereddütümüz yok. Kendimizi ve rüştümüzü ispat etmiş oluyoruz. Bu aynı zamanda şu demektir muhterem kardeşlerim. Güvenli evin sakinleri çok yaşamak veya az yaşamak değil, asıl olandır. Ya nedir? Yaşadıkları süre içerisinde Allah'a kul olabilme iradelerini göstermeleri onlar için en büyük kazanımdır. Eğer bunu e, Ramazan'ın sonrasını taşıyabilecek bir e, duyarlılığı dönüştürebilirsek asıl mesele odur ve asıl kazanım da odur. Rabbim Ramazan ayında yaşamış olduğumuz güzellikleri diğer zaman dilimlerinde eğer imkanımız ve fırsatımız ve yaşama e, durumumuz olursa göstermeye cümlemizi nasip eylesin inşallah. Güvenli evin sakinleri olarak kalmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Sizler de bizler, bizler de inşallah hem dünya hem ahiret o güvenli evin sakinleri oluruz. Başka bir sohbetimizde yeniden sizlerle birlikte oluncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun aziz izleyicilerim.